Merhaba sevgili arkadaşlarım. onuncu sınıf ve T Y T hazırlık konu anlatımlarımıza son sürat devam ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, organik bileşiklerin yanma tepkimeleri ile ilgili sorulardaydık. Birinci sorumuz, kapalı formülü C altı H on O H iki şeklinde olan alkolün bir molü yandığında oluşan karbondioksitin mol sayısının oluşan suyun mol sayısına oranı kaçtır? Arkadaşlar organik bileşiğimizi yakalım. C altı H on O H iki bileşiğini kimle yakacağız? O iki gazıyla. Ne oluşacak? Karbondioksit ve su oluşacak. Arkadaşlar e, kimyasal tepkimelerde atom cinsi ve sayısı korunurdu. Organik bileşiğimizin yapısında altı karbon var. altı karbon, bu yüzden karbondioksitin katsayısını altı ile çarparız ki ürünlerde de altı karbon olsun. Hidrojen organik bileşiğimizde iki yerde var. on burada, iki de burada, on iki. Ürünlerin on iki olabilmesi için suyun katsayısı altı ile çarpılmalı. O zaman geldik oksijene. Oksijenin iki oksijenimiz burada. Ürünlerde ise altı çarpı iki on iki. altı da burada on sekiz. İkisi burada on dört. O zaman on dört olabilmesi için suyun katsayısı da kaç olmalı? yedi. Arkadaşlar tepkimede mol sayılarını değerlendirelim. Organik bileşiğimizden bir mol, bir molünün yanabilmesi için yedi mol oksijen gerekli. Bunun sonucunda altı mol karbondioksit ve altı mol su oluşur. Soruya döndüğüm zaman organik bileşiğin bir molü diyor yandığında oluşan karbondioksitin mol sayısının suyun mol sayısına oranı yani altı bölü altı kaç edecektir? bir. Doğru cevap Denizli oldu. Sevgili canlar, ikinci sorumuzdayız. Molekül yapısı C H üç O C iki H beş şeklinde olan bileşiğin bir molü yandığında normal koşullarda kaç litre karbondioksit gazı oluşur? Arkadaşlar C H üç O C iki H beşi yakalım. Yakmak o, oksijen gazıyla kimyasal tepkimeye girmesiydi. Organik bileşik olduğu için oluşacak ürünlerimiz karbondioksit ve sudur. Girenler kısmında bir karbon burada, iki de burada, üç karbon. Atom türü ve sayısı korunacağı için karbon atomu sayısının üç olabilmesi için karbondioksitin katsayısını üç aldık. Hidrojen iki yerde var. üç bu, burada, beş burada, sekiz. Ürünlerde ise sadece burada var iki. sekiz olabilmesi için suyun katsayısını dört aldık. Ardından oksijen iki çarpı üç altı burada, bir çarpı dört on etti. onun biri burada, geriye kaldı dokuz. dokuz bölü iki etti.
Hemen tepkimemizi yazıyoruz. Tepkimemizde bir mol organik bileşik dört nokta beş mol oksijenle yandığı zaman üç mol karbondioksit ve dört mol su oluşur. Bizden ne istemiş? bir molü yandığında oluşan karbondioksitin normal koşullardaki hacmi. bir mol organik bileşik yandığında üç mol karbondioksit oluşuyor. Bunun normal koşullardaki hacmini bulabilmek için N eşittir V bölü yirmi iki nokta dört bağıntısını kullandık. Çünkü normal koşullarda bir molümüz kaç? yirmi iki nokta dört. Buradan karbondioksitin hacmini çektiğim zaman altmış yedi nokta iki litre yapar ki doğru cevabım Edirne olur. Arkadaşlar geldik başka bir sorumuza. Dimetil eterin bir molünün yanma tepkimesi ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Arkadaşlar hemen dimetil etilimizi, dimetil eterimizi yakalım. Yakmak oksijen gazı ile gelen kimyasal tepkimeydi. Yandığında karbondioksit gazı oluşacaktı ve su oluşacaktı. Gerisi denklem denkleştirmeydi. Giren organik bileşiğimizin yapısında toplamda iki karbon var. Karbon türü ve sayısının korunabilmesi için karbondioksitin katsayısı iki alınmalı ki karbon atomu sayıları eşitlensin. Hidrojen iki yerde var. üç, üç, altı. Oksi, suyun yapısında da iki hidrojen var. altı olabilmesi için suyun katsayısı üç. dört oksijen, karbondioksit üç de suda yedi. Biri organik bileşiğin yapısında geriye altı kaldı. Bu yüzden oksijenin katsayısı kaç oldu? üç oldu. Tepkimenin organik bileşiğimiz bir molken oksijenden üç mol kullanıldığında iki mol karbondioksit ve üç mol de su oluşuyor. Gelelim sorumuza. Diyor ki organik bileşiğin bir yandığında birinci ifade seksen sekiz gram karbondioksit gazı oluşur. Karbondioksitin molünü bulalım. Kütlesi seksen sekiz. Karbondioksitin M A'sını bulacak olursak bir karbon on iki, iki de oksijen otuz iki, topladık dört gram bölü mol yaptı. kırk dörde böldüğüm zaman iki mol karbondioksit eder ki biz iki mol bulmuştuk. Birinci ifade doğru. Normal koşullarda altmış yedi nokta iki litre hacim kaplayan H iki O normal koşullarda yani sıfır santigrat derecede ne değildir? Gaz değildir. Bu yüzden normal koşullardaki bağıntıyı bunun için kullanamayız.
üç mol oksijen gazı oluşmuştur. Oluşan oksijen gazı üç mol olduğunu görüyoruz. Burada cevabın bir ve üç ile Ceyhan olduğunu gördük. Sevgili arkadaşlarım, dördüncü sorudayız. Yukarıda verilen molekül ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Arkadaşlarım, geldik. Organik bileşiğimizin basit formülünü hesaplayalım. Karbon atomu sayılarına bakalım. Bir karbonumuz burada, iki, üç, iki de burada beş, beş karbon. Hidrojenlere bakalım. iki, beş, beş de burada on. Bir de oksijen. Tamam. Ee, biz ne yaptık? Basit formülü ya da molekül formülünü bulduk ki ikisi de aynı yere geldi. Arkadaşlar, kapalı formülü C beş H on O'dur. Oksijen yaptığı zaman karbondioksit su oluşuyor. Arkadaşlarım dikkat ediniz. Organik bileşiğin yapısında beş karbon var. beş olabilmesi için karbondioksitin katsayısını beş aldım. on tane hidrojen var. Ee, hidrojen olabilmesi için suyun katsayısını beş aldım. on, on beş oksijen. Biri burada on dört. O zaman kaç kaldı? yedi. Tepkimemizde bir mol oksijen, bir mol organik bileşik yedi mol oksijenle tepkimeye girer. beş mol karbondioksit beş mol oluşur. Bizden suyun doksan gram oluştuğunu söylemiş. Hemen molünü bulalım. N M bölü M A. Kütlesi doksan. Suyun M A'sını da hesaplarsak iki hidrojen oksijen iki çarpı iki altı on sekiz. on sekize böldüğüm zaman ne yaptı? beş mol yaptı ki biz suyu zaten beş mol bulduk. Bu yüzden üçüncü yargıda doğru olur. Doğrularımız bir, iki ve üç ile Edirne oldu. Beşinci sorudayız sevgili canlar. N H iki N artı iki bileşiğinin beş molü seksen gramdır. Peki bir molü kaç gramdır? Orantı yaptığım zaman on altı gram. bir mol altı gram, bunun en azı nedir? on altı gram bölü mol. Yani bir molünün kütlesi. O zaman biz C N H iki N artı ikinin M A'sını hesaplarken kaç karbonu var? iki karbon. Kaç hidrojeni var? iki N artı iki tane hidrojen. Peki M A'yı kaç bulduk? on altı. Karbonun atom ağırlığı kaç? on iki. iki çarpı, pardon, karbonun atom sayısı iki değil N. N. N çarpı on iki artı iki N artı iki hidrojenin atom ağırlığı bir. Çarptığım zaman buradan on altımız eşittir on iki N artı iki N artı ikiden on altımız eşittir on dört N artı iki. N'in değeri kaç çıktı? N'in değeri C N iki N artı ikide N yerine bir yazarsak C H dört olur bileşiğimiz. Bu bileşiğin diyor ki iki molü yandığında kaç mol karbondioksit oluşur? Yani iki, önce organik bileşiğimizi yakalım. C H oksijenle yandığında karbondioksit ve su oluşur. Organik bileşiğin yapısında bir karbon var. Ürünlerde de bir karbon. dört hidrojen var. Ürünlerde iki hidrojen, dört olması için suyun katsayısı aldık. iki hidrojen burada, burada dört katsayısı ne oldu? iki. Tepkisinde arkadaşları organik bileşiğin katsayısı bir mol. Oksijenin iki mol, karbondioksitin bir mol, suyun da iki mol. Soruda organik bileşiğin bir iki mol yanmasını istiyor. O zaman soruda bunu iki mol yapabilmek için tepkimede bulduğumuz değerleri kaçla genişleteceğiz? iki ile. iki ile genişlettiğim zaman dört mol oksijen harcanacak, iki mol karbondioksit oluşacak ve arkadaşlarım dört mol de su oluşacak. Bizden ne istiyor? Karbondioksitin molünü istiyor ki iki mol olur. Arkadaşlarım geldik altıncı sorumuz. C N H iki gazın iki molü yandığında altı mol karbondioksit oluşuyorsa hemen oran oran yapıyorum. bir molü yandığında kaç mol e, karbondioksit oluşur? O da ne oldu? üç mol değil mi? bir molü yanınca üç mol karbondioksit oluşur. Buna göre bileşiğin iki yandığında kaç mol su oluşur? Arkadaşlar şimdi ben C N H iki N artı iki bileşiğini O iki ile yakayım. Karbondioksit ve su oluştu. Organik bileşikteki karbon atom sayısı kadar karbondioksit olmalı ki karbon atom sayıları eşit. N artı iki hidrojen var. Hidrojenin ürünlerde katsayısı iki, o zaman başı ne olacak? N artı bir olacak ki sayısı iki ile çarptığım zaman iki N artı ikiyi bulayım. Şimdi organik tepkimede, tepkimede bir mol organik bileşik yandığında tabi oksijenin katsayısını bulalım. iki N burada N artı üç N artı bir bölü ikiden üç N artı bir bölü iki mol oksijen, N mol karbondioksit ve arkadaşlarım N artı bir mol su oluşur. Şimdi ki bir molü yanınca üç karbondioksit. O zaman N değeri kaç olur? üç. O zaman arkadaşlar N yerine yazarsak C H sekiz, N yerine üç yazarsak Burada yapacak dokuz artı bir bölü ikiden beş O iki. üç yazdım üç C O iki. N yerine üç yazdığım zaman dört H iki O eder. O zaman tepkimede bir mol organik bileşik yandığında beş mol oksijen, üç mol karbondioksit oluşur ve dört mol de su oluşur. Soruda organik bileşiğin iki mol olduğu verilmiş. Yani tepki iki ile genişlettik. Hepsini iki ile genişletirsek on mol oksijen gazı, altı mol karbondioksit gazı ve sekiz mol de su oluşur. O zaman arkadaşlar kaç, kaç mol su oluşur buradan? sekiz mol su oluştu. O zaman biz ne yapacağız arkadaşlar? Verilen ifadelerde e, şu değerleri değiştireceğiz. beş mol, altı mol, yedi mol, sekiz mol ve dokuz mol yapalım. sekiz mol bu durumda kim oldu? Denizli oldu. Arkadaşlarım abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve arkadaşlar tavsiye etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, iyi hoşça kalın.